Allah'ın rızasına ulaşmak için hayatını onun istediği şekilde yaşayanların, el alem ne der endeksli bir hayattan uzak kalanların, nefislerini birer yönetici, ilah olarak tayin edenler arasında sadece Rabbini ilah edinen gariplerin, Allah'ın kanunları dışında tüm kanunların batıl ve necis olduğuna inanan ve bunlardan sözleri ve fiilleriyle beri olanların mükafatıdır. Tüm çağdaş putları ve batıl cahiliye sistemlerini terk edenlerin, tüm tağutları Allah'a imanın şartı olduğu için reddeden, tekfir eden ve onlara tabi olanlardan beri olanların, tüm beşeri ideoloji ve sistemlerin batıl olduğunu söyleyenlerin, duanın yalnızca Allah'a Kur'an ve sünnet ekseninde yapılması gerektiğini bilenlerin ve Allah'ın dışında dua edilen şirk türbelerinden, sapık şeyhlerden ve tarikatlerden beraatini ilan edenlerin, Allah'ın isim ve sıfatlarını Selefi salihinin iman ettiği gibi keyfiyetine girmeksizin, ilhada sapmaksızın, manasını olduğu gibi kabul edip iman edenlerin, cennet, heva ve hevesinden, akıl ve emellerinden vazgeçip Allah'ın murad ettiğine teslim olanların mükafatıdır.